Arkadaşlar merhaba, ben Hüseyin Tayfun SOYBAL. E B A Akademi'de yayımlanan son T Y T denemesini çözüyoruz bugün. on altıncı T Y T denemesiyle E B A'nın yayımlamış olduğu T Y T'leri sonlandıracağız arkadaşlar. Siz de hazırsanız şöyle güzelce bir arkanıza yaslanın. Çayınızı kahvenizi şöyle yanınıza hazır edin. Ben de ilk dil bilgisi sorusuyla başlayayım. Ve demiş ki bu parçada aşağıdakilerden hangisi yoktur? Hemen aşağıdakilere göz atıyorum. Araya sıfat girmiş isim tamlaması var mı parçada? Onun kontrolünü sağlayacağım. Tamlanan görevinde kullanılmış birleşik sözcük var mı? Zarf görevinde kullanılmış ikileme, ayrılma haleki almış isim var mı? Yine bu parçada ona bakacağım. Yaklaşma haleki almış isim tamlaması var mı? Yine bu parçada onun kontrolünü sağlayacağım. O zaman cümleyi okumaya başlıyorum. Geçmişin asude ikliminde ruhunu dinlendirmek isteyen bir İstanbul hanımefendisi ve beyefendisi yalısının kayıkhanesinde bekleyen iki çifte piyadeye binerek hamlacısının aheste aheste çektiği küreklerle kayık sefalarına çıkarlar diyor. Zaten bir cümleymiş. O zaman gel şu aşağıda istenilenleri burada bulmaya çalışalım. Şimdi dikkat et buraya. Geçmişin, geçmişin iklimi derken burası benim isim tamamam mı? Belirtili isim tamlaması. Bak hem tamlayan hem de tamlanan ne kalmış. Peki nasıl iklim? Asude iklim mi? Bak araya sıfat girmiş, isim tamlamam var. Hemen seçeneklerden Adana'yı eledim. Devam ediyorum şimdi. İstanbul hanımefendisi diyor. Bak burada bir isim tamlaması mı var? Ya da beyefendisi derken yine bir isim tamlamam mı var? İstanbul hanımefendisi, İstanbul beyefendisi. Ya da yalısının kayıkhanesi derken bunlar benim yine isim tamlamam mı? İsim tamlamam. Şimdi dikkat et buraya. Peki hanım efendi ya da beyefendi ya da kayıkhane sözcükleri, bak bunlar birleşik sözcükler değil mi? Aynı zamanda tamlanan mı? Hemen seçeneklerden tamlanan görevinde kullanılmış birleşik sözcüğü de eledim. Şimdi dikkat et buraya. Nasıl çektiği, aheste aheste çektiği, fiil ya da fiilimsiye sorulan nasıl sorusu bana zarfı verir. O zaman zarf görevinde kullanılmış ikilemeyi de seçeneklerden eledim. Kayık sefaları derken, şurada kayık sefaları derken burası benim isim tamlamam mı? İsim tamlamam. Şimdi dikkat et buraya, kayık sefalarında şuradaki benim yaklaşma hal ekim mi? O zaman yaklaşma hal eki almış isim tamlamasını da eledim. Doğru cevabı Diyarbakır olarak çıkarttım. Şimdi geçiyorum bir diğer soruma, yani sekizinci soruya. Demiş ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde üçüncü çoğul iyelik ekine yer verilmiştir? Şimdi dikkat et. Ben sana iyelik eki için ne demiştim? İyelik eki sadece ve sadece isim tamlamasının tamlananında olur. Başka da hiçbir yerde olmaz. Bu bilgiyi bir kere bileceksin. İyelik eki diyorsa tekil çoğul fark etmez. İsim tamlamasının tamlananında arayacaksın. Başka hiçbir yerde aramayacaksın. İkinci bilmen gereken şey ise üçüncü çoğul iyelik ekinde. Hemen yazalım, üçüncü çoğul iyelik eki neydi? Ları, Leriydi değil mi? Bu benim üçüncü çoğul iyelik ekimdi. Peki bu ları leri neyle karışıyordu? Çokluk eki almış. Hemen onu da yazalım. Çokluk eki almış üçüncü tekil iyelik ekiyle karışıyordu. Hatırladım bu bilgiyi de. Peki karıştırmamak için ne yapıyorduk? Üçüncü çoğul iyelik ekinin tamlayanı çoğuldu. Eğer tamlayan çoğulsa ben buna diyordum ki üçüncü çoğul iyelik ekidir. Yazayım şöyle, üçüncü çoğul iyelik diyeyim. Eğer tamlayan tekilse buradaki benim çokluk ekimdir. Bu da benim üçüncü tekil iyelik ekim olacaktır. Şimdi bu bilgiden gel Adana ile başlayalım. Gelecek nesiller için farkındalık yaratmayı hedefleyen müze sel taşkınlarına karşı tedbirli olmayı hatırlatıyor diyor. Burada isim tamamam nerede? Sel taşkınları ifadesinde. Şimdi burada bir isim tamamam var. Bak buraya ları leri ifadesi mi var? Peki bu ları leri üçüncü çoğul iyelik eki mi yoksa çokluk eki almış üçüncü tekil iyelik eki mi? Ne yapıyorduk? Tamlayanına bakıyorduk. Tamlayan sel mi? Tekil mi? O zaman buradaki lar çokluk eki, bu ise üçüncü tekil iyelik ekidir. Bak bu soru çok kaliteli bir soru. Dikkatini, bütün dikkatini buraya ver. Üçüncü tekil iyelik eki dedim ve Adana'yı eledim. Çünkü ben üçüncü çoğul iyelik eki arıyorum. Bursa'ya bakıyorum. Coğrafi özellikleri diyor. Hocam burada bir larıleri var. Dikkat et, nasıl özellikler? Coğrafi özellikler. Bu benim sıfat tamlamam. İyelik eki isim tamlamasında bulunur. Ülkenin sakinleri diyor. Bak burada bir isim tamlaması var. Larıleri ifadesi mi var? Peki üçüncü çoğul iyelik eki mi yoksa çokluk eki almış üçüncü tekil iyelik eki mi? Tamlayanına bakıyorum. Ülke tekil mi? O zaman bu çokluk ekidir. Şuradaki de üçüncü tekil iyelik ekidir. Bursa'yı denedim. Ceyhan'a bakıyorum. Suları ile ilgili sorunu çözmek yaratıcı ve işbirlikçi bir yaklaşım geliştirmelerini sağladı diyor. Şimdi geliştirmelerini derken onların geliştirmelerini mi? Onların çoğul mu? O zaman buradaki larıleri benim üçüncü çoğul iyelik ekim olacak. Cevabı da Ceyhan olarak çıkarttık. Gel şu iki seçeneğe de bakalım. Fısıltıdan coşkun dalga seslerine diyor. Ları leri var. Dalga sesi derken dalga tekil mi? O zaman buradakiler çoğul eki. İ ise üçüncü tekil iyelik eki. Denizli'yi bu şekilde eledim. Edirne'ye bakıyorum. Çuvaş masallarında diyor. Çuvaş masalları ifadesinde bir ları leri ifadem var. Tamlayan tekilse lar çokluk, ı da üçüncü tekil iyelik eki olacak. Bu denemenin en kaliteli sorusu arkadaşlar. Şu bilgiyi unutma. Şu bilgiden zaten doğru cevaba çıkarsın. Ben de geçiyorum şimdi bir diğer soruma, yani dokuzuncu soruya. Bu parçada numaralanmış sözlerle ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır diyor. Hemen Adana ile başlıyorum. Bir de üçüncü tekil iyelik ekine yer verilmiştir diyor. Bire bakıyorum. Türk dilinin ustalarından diyor. Bak az önceki soruyla paralel. En azından bu sözcük. Türk dilinin ustaları mı diyor. Bak burada ları mı var? Ları var. Bu üçüncü çoğul iyelik eki de olabilir. O zaman ne yapıyorsun? Tamlayanına bakıyorsun. Türk dili derken tamlayan tekil mi? O zaman buradaki lar çokluk ekidir. Şuradaki ı da senin neyin olacaktır? Üçüncü tekil iyelik ekin olacaktır. Yani Adana doğrudur diyeceksin.
Bursa'ya bakıyorum. ikide birden çok isim çekim eki kullanılmıştır. Dilimizin mi demiş? Dil kök halinde, dilimiz derken bizim dilimiz iyelik çekim ve dilimizin derken tamlayan çekim, iki tane çekim eki almış. Bursa'yı da eledim. Ceyhan'a bakıyorum. üçte fiilden isim yapma eki bulunmaktadır diyor. Yazarımızdır mı demiş. Köküne bunun yazmak. Yazmaktan yazar mı olmuş? Fiilden isim olmuş. O zaman Ceyhan'ı da eledim. Denizli'ye bakıyorum. dörtte hem yapım hem de çekim eki vardır diyor. Yakından. Köküne bunun yakın. Üzerine gelmiş dan. Dan benim ayrılma çekim ekim mi? Yapım eki yok. O zaman doğru cevabı Diyarbakır olarak çıkarttık. beşe bakıyorum. beşte bildirme ekine yer verilmiştir diyor. Bildirme ekim ne senin? Dır değil mi? Bakalım taşımıştır. Gördün mü bildirme ekini? Edirne'yi de bu şekilde eledik. Cevabı Diyarbakır olarak çıkarttık. Ben de geçiyorum şimdi bir diğer soruma, yani onuncu soruya. Demiş ki bu cümledeki ögelerin doğru sıralanışı aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir? Hadi gel şu cümle ögelerini ayıralım. Hatta klasik mantıkta ayıralım ki hani tekrar olsun ama pratik bir mantığı da var. Onu da göstereceğim sana. on saniyelik bir çözüm olacak hatta. Hemen başlıyorum cümle ögelerini ayırmaya. Sürdürülebilir yaşam kavramının sadece gıda ile ilişkili olmadığını artık hepimiz biliyoruz diyor. Şimdi biliyoruz yüklem yazdım. Bilen kim? Hepimiz. Özne mi? Onu da yazdım. Peki hepimiz ne zaman biliyoruz? Artık biliyoruz. Zarf tümleci. Peki biz neyi biliyoruz? Sürdürülebilir yaşam kavramının sadece gıda ile ilişkili olmadığını. Burası da şuradan buraya kadar benim belirtili nesnem mi? Sırası ne oluyor o zaman? Belirtili nesne, zarf tümleci, özne, yüklem. Hangi seçeneklerde var? Adana'da mı? Cevabı Adana olarak işaretledik. Şimdi bu soru çözümünün daha pratik bir yolu var. Hemen onu da sana göstereyim. on saniye, hatta on saniye bile değil. Şöyle sildim ve ikinci yönden gösteriyorum soru çözümünü. Şimdi burada bir biliyoruz diye yüklemim var. Yüklemden önceki ifadeye bakıyorum. Biliyoruz, bilen kim? Hepimiz mi? Burası benim öznem mi? Yüklemden önce özne olacak. O zaman yüklemden önce özne olmayanları seçeneklerden eliyorsun. Yüklemden önce nesne var. Yüklemden önce zarf tümleci var. Yüklemden önce yine zarf tümleci var. Yüklemden önce yine zarf tümleci var. Bak dört seçenek gitti. Yüklemden önce ne var? Özne var. Bak cevabı Adana olarak bu şekilde de işaretleyebiliyorsun. Bu yöntemini de unutma. Bu tür sıralama sorularında sondan başa doğru git. Hani ben az önce klasik yöntemle çözdüm bilgilerimizi tekrar etmek için ama bu pratik mantıkta her zaman tutar bu soru çözümü. Ben de geçiyorum şimdi bir diğer soruma, yani on birinci soruya. Demiş ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde dolaylı tümleç yoktur? Hemen Adana'yla başlıyorum. Dolaylı tümleçleri çıkartacağım. Yazılı ve sözlü yayınlarla halka daha pek çok batı kökenli başka kelimeler de dayatıldı.
Dayatıldı yüklem. Peki kime dayatıldı? Halka mı dayatıldı? Bak burası benim dolaylı tümlecim. Hemen seçeneklerden Adana'ya yedim. Bursa'ya bakıyorum. Bunlardan biri olan ajitasyon kelimesi de kullanılmaya başlandığı tarihten itibaren kullanıcılar arasında farklı anlamlar kazandı. Kazandı yüklem. Nerede kazandı? Kullanıcılar arasında mı? Burası da benim dolaylı tümlecim. Bursa'yı da seçeneklerden eledim. Ceyhan'a bakıyorum. Dolayısıyla enfeksiyon karşılığı olarak bulaşma kelimesi Türkçenin dil kurallarına daha uygun düşüyor. Uygun düşüyor yüklemim mi? Peki neye uygun düşüyor? Türkçenin dil kurallarına mı? Bak yine burada bir dolaylı tümlecim var. Ceyhan'da seçeneklerden eledim. Denizli'ye bakıyorum. Yapıları hakkında eleştiriler olmuşsa da daha çok elektrik alanında bu sözler yaygınlık kazanmıştır. Kazanmıştır yüklem. Nerede yaygınlık kazanıyor? Elektrik alanında mı? Burası da benim neyim oldu? Dolaylı tümlecim oldu. Seçeneklerden Diyarbakır'ı eledim. Cevabı Edirne olarak çıkarttık zaten. Şimdi geçiyorum bir diğer soruma, yani on ikinci soruya. Demiş ki bu parçada numaralanmış sözcüklerden hangisi zamir değildir? O zaman gel zamir olmayanı beraber çıkartalım. Kendisine mi demiş? Kendisi benim dönüşlük zamirim değil mi? Hemen seçeneklerden Adana'yı eledim. Pek azını demiş. Az ne az? Az benim ismim. Cevabı Bursa olarak çıkarttık ama diğer seçeneklere bakıyorum. Bunu yaparken diyor bu benim işaret zamirim. Ceyhan eledim. Şeyler demiş, şey benim belgisiz zamirim, eledim. Diğerlerinden demiş bu da benim işaret zamirimdir. dört seçeneği eleyince zaten Bursa net bir şekilde cevap olarak çıkıyor. Geçiyorum şimdi bir diğer soruma. Şurayı da şöyle sileyim ki kafamız karışmasın. Şöyle karalayayım hatta. Heh. Evet, demiş ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözün yazımında bir yanlışlık yapılmamıştır? Yapılmayan, yazım yanlışı yapılmayan istiyor benden. Hemen Adana ile başlıyorum o zaman. İznik'in UNESCO Dünya Mirası listesine alınmasına yönelik çalışmaları yönetiyor diyor. Dünya Mirası listesi derken burası bir özel isim olduğu için şuraya bir kesme işareti getirilmesi gerekiyor. Adana'da yazım yanlış yapılmış. Bursa'ya bakıyorum. Osmanlı dönemine ait hokka dönemin sanat anlayışı hakkında ipucu veriyor diyor. İpucu anlamını yitirdiği için bitişik yazılır arkadaşlar. O yüzden Bursa'yı dedim. Burada da yazım yanlışı vardır dedim. Şehirden otuz kilometre uzaktaki Hasan Dağı'na doğru ilerliyoruz diyor. Hasan Dağı derken burası özel isimdir. Büyük harfle yazılır ve ona gelen çekim eki kesme ile ayrılır. Burada herhangi bir yazım sıkıntısı yok. Cevabı Ceyhan olarak işaretledim ama diğer seçeneklere de bakıyorum. Yapı İznik'te inşa edilen Ayasofya Kilisesi ne? Kesme ile ayrılması gerekiyor. Denizli'yi bu şekilde eledik. Dünyanın dört bir tarafında diyor sayılar biliyorsunuz ki ayrı yazılır. Burada da yazım yanlışı vardır. Geçiyorum şimdi bir diğer soruma, yani on dördüncü soruya. on dördüncü soruya geçtiğimizde de bir paragraf sorusu. E biliyorsunuz paragraf sorusunu sizlerden gelen istekler doğrultusunda çözmüyorum. Ama bu aralar sıkça mesaj alıyorum hocam paragraf sorusu çözün diye. Zaman bulursam buradan onu da söyleyeyim. Paragraf sorularını da çözeceğim arkadaşlar. Ben şimdi geçiyorum on beşinci soruya, dil bilgisi kısmına. Demiş ki bu parçada numaralanmış sözcüklerden hangisi türü bakımından ötekilerden farklıdır? Tür deyince neye bakıyordun sen? İsim mi, sıfat mı, zarf mı, zamir mi, edat mı, bağlaç mı, ünlem mi ya da fiil mi? Yani bu sekiz sözcük türünün sekizine bakıyorsun. Bunun dışında hiçbir şeye bakmıyorsun. Bak tekrardan söylüyorum. Fiilimsi bir sözcük türü değil. Fiilimsiye bakıyorsun, sözcük türü diyorsun. Ya da dolaylı tümleç bir sözcük türü değil. Sözcük türleri senin az önce saydığım türlerdir. Bunlara bakacaksın. O zaman birinci cümleyle, birinci sözcükle başlıyorum ben. Önce birkaç barınak dikiyoruz. Barınağı ne zaman dikiyoruz? Önce mi dikiyoruz? Ben biliyorum ki fiil ya da fiilimsiye sorulan nasıl, ne zaman, ne kadar soruları bana zarfı verir. Buraya zarf dedim ve ikinci sözcüğe bakıyorum. Yeni yapılar diyor. Nasıl yapı? Yeni yapı. İsme sorulan nasıl soru sana niteleme sıfatını verir. Buranın da türü ne oldu? Sıfat oldu. Sürekli büyüyorlar. Nasıl büyüyorlar? Sürekli mi büyüyorlar? Burası da benim yine zarfım oldu çünkü fiile sordum nasıl sorusunu. Yeniden başlıyoruz. Nasıl başlıyoruz? Yeniden başlıyoruz. Yine fiile sorduğum için nasıl sorusunu burası benim zarfım olacaktır. Sürekli yeni planlarla, yeni fikirlerle geliyoruz. Nasıl geliyoruz? Sürekli mi geliyoruz? Burası yine benim neyim oldu? Zarfım oldu. dört zarf var. Bir tane sıfat var. Cevabı Bursa olarak çıkarttık. Ben de geçiyorum bir diğer soruma, yani on altıncı soruya. Demiş ki bu parçada parantezle belirtilen yerlere aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangisi sırasıyla getirilmelidir? O zaman gel birlikte şu parçada uygun noktalama işaretlerini beraber uygun yerlere getirelim. Ancak ucu açık süreçlere asla tahammül edemeyen insanlar da var demiş ve yargısını burada tamamladığı için ben buraya noktayı getirdim. Şurada da gözüm net bir şekilde görsün diye nokta koydum. İçlerinden gelen bitir komutuna kayıtsız şartsız teslim olunacak diyor. Şurada bir duralım. Bitir derken emir mi veriyor? Net bir şekilde o zaman şuraya bir ünlemi koyayım ben. Ünlem dedim. Şuraya da ünlemi net bir şekilde getirdim ve cümleyi okumaya devam ediyorum. Komutuna kayıtsız şartsız teslim olunacak. Bitirdikleri anda yeni bir komutu yerine getirmek için bir kez daha seferberlik ilan edilecek. Şimdi dikkat et. Teslim olunacak, ilan edilecek derken bunlar benim eş görevli sözcüğüm mü? O zaman şuraya ben hemen bir virgül getirdim. Şuraya da virgülümü koydum ve devam ediyorum. Ve bu hal böyle sürüp gidecek. İyi de o komutu veren kim oluyor ki derken soru mu sormuş? Hemen şuraya o zaman soru işaretini getirdim. Şöyle soru işaretini buraya koydum. Bence insan kendi zamanını yaşayamadığını fark ettiğinde sorulacak soru şu. O soruyu mu açıklıyor burada? Bu benim zamanım değilse kimin zamanı derken o zaman açıklama olduğu için buraya da ben iki nokta getireceğim. Noktalama işaretleri sırasıyla ne oldu o zaman? Nokta, ünlem, virgül, soru işareti, iki nokta mı oldu? Yani cevabımız Adana olarak çıktı. Ben de geçiyorum şimdi bir diğer soruma, yani on yedinci soruya. Demiş ki bu parçada numaralanmış sözcüklerden hangisinin yazımı yanlıştır? Hemen birinci sözcüğe bakıyorum. Tepenin doğu yanında diyor. E ben biliyorum ki yön sözcükleri Doğrudan yön belirtirse tepenin doğu yanı gibi ne olacaktır? Küçük yazılacaktır. Eğer özel isimden önce gelirse büyük yazılıyordu biliyorsunuz. Ya da bir özel ismin yerini alıyorsa ad aktarması şeklinde, mesela o dönemlerde doğu bizden daha üstündü dediğimde doğu ne olacaktır? Büyük yazılacaktır ama buradaki doğu ifadesi doğrudan yön belirttiği için küçük yazılır. Burada da herhangi bir sıkıntı yok. İkinci sözcüğe bakıyorum. Plato demiş. Plato zaten bu şekilde yazılır. Burada da herhangi bir sıkıntı yok. Üçüncü sözcüğüme bakıyorum. Kentin resmi merkezinin bu alanda yer aldığını göstermektedir diyor. Şimdi burada bir duralım. Eğer ben bunu bu şekilde yazarsam kentin resmi, yani kentin fotoğrafı anlamı gibi bir anlam çıkıyor resmi anlamda. O zaman buradaki ifadeyi devletle ilgili olan anlamına getirmem için ben buraya resmi sözcüğünü şu şekilde nispet iyisini kullanarak yazmam lazım. Resmi şeklinde kullanırsam yazım yanlışı yaparım. Çünkü kentin resminde kentin fotoğrafı anlamı çıkıyor. Yani yazım yanlışı var. Cevabımız Ceyhan olarak çıktı. Gel diğer seçeneklere de bakalım. Kısmi olarak demiş. Herhangi bir sıkıntı yok. Mozaik sözcüğü de bu şekilde yazılı. Şunları elediğimizde zaten cevabımız Ceyhan olarak çıkıyor. Dediğim gibi eğer ben burada nispet iyisini kullanmazsam kentin resmi anlamı çıkıyor. Yani fotoğraf anlamı çıkıyor. O yüzden yazım yanlıştır. Geçiyorum ben de şimdi bir diğer soruma, yani on sekizinci soruya. Nerede bu on sekizinci soru? Hah, buradaymış. Demiş ki bu parçada numaralanmış yerlerden hangisine ötekilerden farklı bir noktalama işareti getirilmelidir? O zaman gel birlikte şu cümlelere uygun noktalama işaretini beraber getirelim. İlk cümleyle başlıyorum. Argo terimi eski dönemlerde daha çok kaba dil karşılığı olarak Külhan Bey'i ve sokak ağzı için kullanılırdı. Ancak bu günümüzde büyük ölçüde değişmiş durumda. Şimdi dikkat et. Büyük ölçüde değişen ne? Bu mu? Ben biliyorum ki yüklemden uzak düşen özneyi belirtmek için virgül kullanılır. O zaman buraya virgülü getirdim ve cümleyi okumaya devam ediyorum. Bugün mevcut argonun yanında esnaf, sanatçı argoları da yaygın şekilde kullanılıyor. Esnaf argoları, sanatçı argoları mı? Bunlar eş görevli sözcükler mi? O zaman şuraya da virgülü getirdim. Cümleyi okuyorum. Argo sözcükler ortak dilin ya da bir yabancı dilin sözcüklerine özel anlamlar yükleyerek yabancı dilden alınan bazı sözcüklerin yapısını bozarak elde ediliyor. Peki elde edilen ne? Argo sözcükler mi? Yüklemden uzak düşen özneyi belirtmek için biz yine virgül kullanırız. Buraya da virgülü getirdim ve cümleyi okumaya devam ediyorum. Aslında argo sanılanın aksine anlam değişiminin güçlü olduğu nükteli etkili bir dildir. O kadar ki argo sözcükler, öbekler, argo sözcükler, öbekler. Bunlar eş görevli sözcükler mi? Buraya da virgül getirilir. Zamanla ortak dilin söz varlığına da girer. Tüm toplum tarafından kullanılır. Şimdi dikkat et. Girer derken yargı burada tamamlanmış. Tamamlanmış ama küçük başlamış. O zaman sıralı bir cümle mi? Sıralı cümle. Ben biliyorum ki sıralı cümleleri ayırmak için ya virgül ya noktalı virgül kullanılır.
Peki virgül ne zaman kullanılır? Herhangi bir yerde virgül yoksa kullanılır. O zaman burada virgül olduğu için buraya ne gelecektir? Noktalı virgül. Yani cevabım da Edirne olarak çıkacaktır. Bu bilgiyi zaten sen hatırladın. Şimdi geçiyorum bu denemenin son dil bilgisi sorusuna, yani on dokuzuncu soruya. Demiş ki bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Hemen Adana'yla başlıyorum. Birinci cümlede farklı türde isim tamlamaları vardır diyor. Bakalım birinci cümleye. Hayatımda en çok etkilendiğim konuların biri, konuların tamlayan biri tamlanan belirtili mi? Yazdım. Konuların biri Mart sayınızda yer verdiğiniz uzay konusu. Mart sayısı belirtisiz, uzay konusu da belirtisiz isim tamlamam. Bir belirtili, iki belirtisiz isim tamlamam var. Yani farklı türde isim tamlamalar vardır dedim ve adına eledim. Bursa'ya bakıyorum. İkinci cümlede zarf türünde bir sözcüğe yer verilmiştir. Hemen ikiye bakalım. Evrenin sonsuzluğu hep ilgimi çekmiştir. Hep, hiç. Bunlar unutma her zaman senin zarfındır. Biraz daha zorlarsan zaman zarfı diyebilirsin. Hep ilgimi çekmişti. Yani her zaman ilgimi çekmişti anlamından dolayı. Bursa'yı da seçeneklerden eledim. Ceyhan'a bakıyorum. Üçüncü cümlede isim fiil grubu bulunmaktadır. Bakalım üçüncü cümleye. Her zaman bulduğum her fırsatta konuya dair okudum diyor. Burada isim fiil yok ama bulduğum fırsat derken şurada bir bulduğum ifadesinde sıfat fiil grubu var. Buraya bir işaret çaktım. Denizli'ye bakıyorum. Dördüncü cümlede hem edat hem de bağlaç vardır. Ama demiş, ama benim bağlacım mı yazdım. Yalnız değiliz konusunu bu kadar güzel toparlayan derken kadar her zaman edattır. Hem bağlaç hem edat var. Denizli'yi bu şekilde eleyecekmişiz. Edirne'ye bakıyorum. Beşinci cümlede azlık çokluk zarfına yer verilmiştir diyor. Beşe bakalım. Çok heyecanlandım. Ne kadar heyecanlandım? Çok. Ne kadar mutlu oldum? Çok da mutlu oldum. Bunlar benim azlık çokluk zarfımdır. Bunu da bu şekilde elediğimizde cevabı Ceyhan olarak çıkartıp bu denemenin de sonuna gelmiş olduk. Umarım yararı olmuştur. İstekleriniz, sorularınız ya da önerileriniz için bana yorumlar kısmından ya da Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki çalışmamıza kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.